Hayal kırıklığına uğrattı. Samsunspor'a 1-0, Beşiktaş'a 2-1 ve Ankaragücü'ne de 1-0 yenilen Cimbom adeta terimi mumla arıyor. Faturayı futbolculara kesen ikinci başkan Ergun Gürsoy ise Galatasaray'ı izleyen taraftarlarımızın oynadığınız futbol nedeniyle yüzü kızarıyor diyerek tepkisini dile getirdi. Galatasaray'ın futbolu Hacı'yı da çıldırtıyor ancak yapabileceği pek fazla bir şey olmaması Rumen hocanın elini kolunu bağlıyor deniyor haberde. Hacı'dan özür dilediler. Fırça yiyen sarı kırmızılı futbolcular Rumen Hoca'ya iyi futbol için söz verdiler. Ligde üst üste yaptığı 5 maçı da yitirerek büyük bir düş kırıklığı yaşayan Galatasaray gelecek hafta yapacağı Denizlispor maçının hazırlıklarına ara vermeden başladı. İdmandan önce sarı kırmızılı futbolcularla bir toplantı yapan Hacı, "Neden söylediklerimi yapmıyorsunuz? İkinci yarıda sahada yoktunuz. Bu futbol size yakışıyor mu?" dedi. Bunun üzerine Rumen Hoca'dan özür dileyen sarı kırmızılı futbolcular kalan 5 maçta Galatasaray'a yaraşır futbol oynayacaklarına dair söz verdiler. Denizlispor maçının hazırlıklarını Florya tesislerinde başlayan Galatasaray'da yüzler gülmüyor. Ve hemen altında Bursa maçını unuttuk. Teknik direktör Doğan Elazığ maçına kilitlendiklerini belirterek hedefimize adım adım yürüyoruz diye konuşmuş. Gökdeniz ve Fatih Trabzon'un yarısı ve Yattara oynamak istiyor. İstanbulspor maçında harika bir futbol sergileyen ve bir de nefis gole imza atan Yattara, Bursaspor maçının son 5 dakikasında oyuna girdi. Moralinin çok bozuk olduğunu belirten Yattara, "Hocam böyle uygun görüyor ama ben oynamak istiyorum" diye konuşmuş. Ve şimdi tekrar düne dönüyoruz sevgili izleyiciler. Ligin ikinci yarısında yüzü gülmeyen Malatyaspor, Diyarbakırspor karşısında adeta gol şovu yaptı.
Malatyaspor 10 maçtır 3 puana hasret ve maç öncesinde Tevfik hocamızı saygıyla anıyoruz. Cumhur'un kafa vuruşunda Celalettin topu çıkartıyor. Mithat da geliyor Malatyaspor. Fazlı yerde karar penaltı. Mutlu Çelik penaltı noktasını gösteriyor. Cem penaltıya neden oluyor. Atilla Birlik 12. dakika Malatyaspor 1, Diyarbakırspor 0. Kötü gidişe dur demek istiyor Malatyaspor Diyarbakırspor maçında. Serkan Özsoy nefis bir gol, 2-0. 20. dakika muhteşem bir gol. Paşola'nın ceza sahasına gönderdiği top Fazlı. Serkan Özsoy 2-0.
Fazlı aşırtma vuruş deniyor. Diyarbakırspor'da kalede Ahmet var. Onun üzerinden top out'a gitti. Anons istiyor Mutlu Çelik. Kayis yerde Tunuslu oyuncusu Diyarbakırspor'un, devam diyor Mutlu Çelik. Fazlı dönüyor. Plasesi dışarı gidiyor. Yine Fazlı. Atilla sonuç alamadı. Paşola out'a giden bir başka top. İlyas da geliyor Malatyaspor. Atilla ceza sahasında ortaya bırakıyor 3-0. Fazlı'nın golü. Maçta 50. dakika. Atilla Birlik çok güzel bir asist. Ve Fazlı'nın golü 3-0. Mithat. Alta gidiyor top. Üst üste akınlar ev sahibi ekipten. Serkan 4-0. Celalettin. Dakika 68, çok rahat bir maç çıkarıyor Malatyaspor. Gol Celalettin. İlyas, offside bayrağı havada Ömer Altuntaş'ın. Mithat bu kez savunmanın arkasına sarkıyor. Ahmet'ten sıyrılıyor. Açısını kaybediyor. Bakıyor arkadaşlarına. Pozisyonunu da kaybediyor. İlyas. Atilla. İlyas ceza sahasında 5-0 oluyor. 89. dakika. Malatyaspor 5, Diyarbakırspor 0. Bu maçla şeytanın bacağını kırıyor Malatyaspor.
Şimdi maç sonu görüşler geliyor ekranlarınıza.
Ya kaç haftadır çok iyi oynuyoruz ama bir türlü galip gelemiyorduk. Bugün şeytan bacağını kırdık. 5 gol olduğu için çok mutluyuz.
5-0'lık mağlubiyete rağmen geldiniz. Soyunma odasında Malatyasporlu futbolcular tebrik ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Futbolun en güzel şeyi centilmenliktir. Neticenin ne olduğu önemli değil. Önemli olan iki komşu vilayetin çok güzel ve centilmence bir mücadelesiydi. Ha biz 5-0 yenildik. Bu biraz da bizim hatamızdan dolayı oldu. Maç daha güzel geçebilirdi ama Malatya seyircisine güzel bir maç seyrettirdiğimiz için mutluyum. Nihayetinde Malatyaspor da bizim bir kardeş takımımızdır. Biz de yenebilirdik, onlar da yenebilirdi. Ama işte gördüğünüz gibi futbolda yakaladığınız pozisyonları gole çevirirseniz netice böyle açık farklı olur. Bundan sonra Malatya'ya tebrik ediyorum. Özellikle Şifo Mehmet hocamı tebrik ediyorum. İnşallah bizle beraber iyi bir çıkış yakalar. Onun hiçbir önemi yok hocam. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, 10 haftadır süren bir galibiyet hasreti vardı. Bugün 5-0 gibi mükemmel bir sonuçla son verdiniz bu hasrete. Neler söylemek istersiniz?
Evet, iki kardeş takımın dostça bir mücadelesi oldu. Kazanmayı isteyen taraf Malatyaspor'du. Gerçekten bu son haftalarda aldığımız sonuçlar, galibiyeti hak eden oyunlar oynamamıza rağmen bir türlü şansımızı yenemememiz. Bugün de futbolcularımı kutluyorum. Sahada çok güzel mücadele ettiler. Çok sayısız da gol fırsatı kaçırdık. Tabii galip geldiğimiz için çok mutluyuz. Taraftarımıza armağan ediyoruz. Sayın Başkanımız da centilmenlik örneği gösterdi. Soyunma odamıza kadar geldi. Kendisine de teşekkür ediyoruz.
Kazandığımız için mutluyuz. Haftalardır iyi oyunumuzun karşılığını puansal olarak alamıyorduk. Bugün gerçekten hem iyi futbol, bunun yanında da bol gol vardı. Gelen seyirciler sanıyorum futbol adına her türlü şeyi gördüler. Her iki takım da iyi mücadele etti. Her şeyden önce başkana teşekkür ediyorum. Gerçekten fair play çerçevesinde bir başkana yakışacak şekilde güzel sözler ifade etti.
İyi başladık. Hakikaten de o oyunun kontrolü tamamen elimizdeydi. Ama bir gol bir takımı ne hale getiriyor? Bunun örneğini yaşadık. Golden sonra takımımız tamamen oyunu bıraktı. Ve ikinci yarıdan sonra utanç verici bir hale geldiğimizi ifade etmek isterim. O bakımdan Malatyaspor hak ettiği bir galibiyet aldı. Tebrik ediyorum.
Yani söyleyecek hiçbir şey yok. Mutlu Çelik'i bilen biliyor zaten. Bu birinci şey değil. Ben 10 senedir bu ligdeyim. 10 senedir Mutlu Çelik'in buna benzer bir sürü de hareketleri var. Ama birilerinin bunu artık dur demesi lazım. Birilerinin bazı şeyleri görmesi lazım. Çünkü sonuçta futbol bu. Kim iyiyse o kazanacak. Böyle şeyler hiç gerek yok yani.
Art niyet mi var ya?
Kesinlikle art niyet de var yani. Herkes kimin ne olduğunu çok iyi biliyor. Biz burada alnımızın teriyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen bir sürü zorluklar içerisinde buralarda mücadele ediyoruz. Kimsenin kimsenin hakkını gasp etmeye, nasıl söyleyeyim, hakkı yok yani.
Çok güzel bir müsabaka izlettiğimizi düşünüyorum seyircilere.
Hocam, Cem'in penaltı pozisyonundan sonra size yönelik eleştirileri var.
Onlar olabilir müsabakanın içinde.
Art niyetli davrandığınızı, maçtan önce yönlendirildiğinizi ima etti.
Olabilir. Ya olabilir. O onun düşüncesi. O teşekkür ederiz.
Sırada Trabzonspor var sevgili izleyiciler. Trabzon'a uzanıyoruz. Arkadaşımız Can Karyağdı hattımızda. Can, günaydın, merhaba.
Günaydın sevgili Ceren, iyi yayınlar.
Can, teşekkür ediyorum. Trabzonspor'daki son gelişmeler neler, seni dinliyoruz.
Sevgili Ceren, Trabzon'da tabii Bursaspor maçından sonra dün oynanan Beşiktaş Gençler Birliği müsabakası Trabzon'da en çok izlenen ve radyodan dinlenen maçtı sanıyorum. Saat 20.45'te maçın sonucuyla birlikte bütün Trabzonlular arabalarının kornalarına basarak bu sevinci yaşadılar. Berabere biten maçın sevincini yaşadılar. Çünkü uzun bir aradan sonra Trabzonspor Süper Lig'de ikincilik koltuğuna oturdu. Çünkü Trabzonspor takımının bu yılki hedefinin birinci derecede şampiyonluk ve sonrasında Şampiyonlar Ligi olduğu biliniyor. İkincilik koltuğunda oturan Trabzonspor bir anlamda biraz daha hedeflerine yavaş yavaş yaklaştı gibi gözüküyor. Tabii bu maç sonrasında Beşiktaş, bu Trabzonspor, Bursaspor maçı sonrasında ben daha önceki bağlantılarımızda söylemiştim. Teknik direktör Ziya Doğan ikinci Avrupa seferine çıkacak demiştim. Ancak Ziya Doğan'ın Rusya'ya gittiğini ve orada futbolcu izlediğini öğrendik. Hem kendisi hem yönetim kurulu üyeleri ve kendine yakın insanlar oldukça gizli tutuyorlar Ziya Doğan'ın seyahatlerini. Ancak Ziya Doğan Bursaspor maçı sonrasında futbolcu izlemek için yurt dışına çıkacağını ifade etmişti. Rusya'da olduğunu öğrendik. Salı günü Trabzon'a geleceğini ifade ediyorlar. Ayrıca yardımcısı Hayati Palancı'nın da Fransa, Belçika ve Hollanda'da yine futbolcu arayışları içerisinde olduğu, onun da salı günü Trabzon'a geleceği ifade ediliyor. Gazetelerde iki gazetede önümde Güne Bakış Gazetesi ve Karadeniz Gazetesi spor sayfalarında yine Trabzonspor'un haberleri bolca yer almış şekilde. Güne Bakış Gazetesi Avrupa çıkarması başlığıyla bugün okuyucularına sunulmuş. Alt başlıkta teknik direktör Doğan ile yardımcısı Palancı Rusya, Fransa, Belçika ve Hollanda'da futbolcu avına çıktılar. Alt başlığı var ve haberin ayrıntıları Ziya Doğan'ın ve Hayati Palancı'nın Avrupa seyahatine ilişkin haberdeki ayrıntılar yer alıyor. Bordo Mavilerin iki yıldızı takımlarını sırtlamaya devam ediyor. Fatih Gökdeniz AŞ başlığıyla her iki futbolcunun Trabzonspor'daki yükselen performansı form grafiğine yönelik bir başka haber yine Güne Bakış gazetesinde yer alıyor. Karadeniz Gazetesi son şampiyonluğu 1984'te yaşadık. 96'da kıl payı kaçırdık. 20 yıllık özlem için yeniden havaya girdik. Zirveye Trabzon damgası başlığı var. Sahada rakiplerini yıkan, tribünde taraftarlarıyla coşan, lige seri galibiyetleriyle renk katan, şampiyonluğa yelken açan Trabzonspor'da artık bütün planlar mutlu son için yapılıyor alt başlığı ve şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, Trabzonspor ve Beşiktaş'ın kalan maçları da yine Karadeniz gazetesinde. Yine Fatih ve Gökdeniz'le ilgili Trabzon'un süper ikilisi olarak adı altında bir başka haber yer alıyor.
Trabzonspor Yönetim Kurulu üyesi, basın ve halkla ilişkilerden sorumlu yönetim kurulu üyesi Trabzonspor basın sözcüsü İbrahim Şahin'in bir açıklaması var. En büyük transferlerinin Ziya Doğan olduğu şeklinde sanıyorum. Çok doğru bir laf. Ziya Doğan Trabzonspor'a geldiğinden bu yana hiç kaybetmedi. Bir beraberliği var Akçaabat Sivasspor'la deplasmanda. Onun dışında 8 haftadır da üst üste kazanıyor ve 96'da Şenol Güneş'in rekorunu kırmak için mücadele veriyor teknik direktör Ziya Doğan. Sevgili Ceren, gazeteler bu şekildeydi. Ziya Doğan salı günü Trabzon'a geleceğini söyledik. Trabzonspor dün izinliydi. Ziya Doğan'ın vermiş olduğu bir günlük izin sona erdi. Bugün saat 14.30'da futbolcular Mehmet Ali Yılmaz seslerinde toplanacaklar ve deplasmanda oynayacakları Elazığspor maçının ilk çalışmasını başlayacaklar. Teknik direktör Ziya Doğan ve yardımcısı Hayati Palancı'nın olmadığı bugün de Orhan Çıkrıkçı, yardımcı antrenör Orhan Çıkrıkçı takımına bugün çalışma yaptıracak Ceren.
Can, teşekkür ediyorum. Sana da kolay gelsin. Sevgili izleyiciler, bu sabah Amerika'ya giden Fatih Terim Hacı'ya destek verilmesini istedi. Terim arkadaşımız Pınar Argun'un sorularını yanıtladı.
Hagi'nin başarılı olabileceğine inanıyor musunuz? Görüştünüz mü kendisiyle?
Tabii ki inanıyorum. Hacı hem iyi bir çocuktur hem iyi futboldan zaten futbolculuğuna edecek laf yok. Teknik adamlığında da önemli işler yapacaktır. Dediğim gibi destek olmaları lazım. Olmalıdırlar da. Teknik direktör Galatasaray teknik adam kim gelmişse destek olunmalıdır. Seyirciden yana bir şüphem yok da genel manada söylüyorum. Başarılı olacaktır. Dolayısıyla hiçbir karamsarlığa kapılmanın manası yok. Dediğim gibi Galatasaray zaten önemli bir kulüptür. Önemli kulüplerin de bazen böyle biraz başarısızlıklarda önemli kurumların reaksiyonları olur. Bu reaksiyonlarda da önemli başarılar elde ederler. Galatasaray da o başarıları elde eder. Hiç kimsenin şüphesi olmaz.
Gelecek yıl.
Zaman Gazetesi ile devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Zaman Gazetesi mücadele süper, Kartal ağır yaralı manşetini atmış. Gençler Birliği Veysel ve Yula ile 2-0 öne geçti. Beşiktaş pes etmedi. Devrenin bitiminde Ahmet Aslan düşürüldü. Pancu penaltıyı gole çevirdi. İkinci yarıda Beşiktaş yüklendi. Gençler direndi. Son dakikada Ahmet Yıldırım skoru eşitledi. Uzatmada Ümit'in eline çarpan top sinirleri gerdi. Maç bitti, itirazlar bitmedi. Beşiktaş 2 puan kaybederek ikincilikten üçüncülüğe indi. Mircea Lucescu bu şartlar altında şampiyon olmamız zor diye konuştu. Beşiktaş Teknik Direktörü Lucescu Gençler Birliği maçından sonra hakem hatalarından yakınarak bu şartlarda şampiyon olmamız zor diye konuştu. Beşiktaşlılar hakemi ablukaya aldı. Beşiktaşlı futbolcular hakem Demirle'ye büyük tepki gösterdi. Ve hemen iç sayfaya baktığımızda Galatasaray ve Fenerbahçe ile ilgili haberler yer alıyor. Hagi tartışması erken başladı. Galatasaray'da üst üste 3. maçını da kaybeden Hagi'nin sarı kırmızılı takımdaki geleceğini yönetim masaya yatırdı. Kötü tablonun devam etmesi halinde Galatasaray yönetimi sezon sonunda Rumen teknik adamla yollarını ayırmayı planlıyor. Ve şimdi telefon attığımızda Galatasaray muhabiri arkadaşımız Pınar Argun var. Pınar günaydın, merhaba.
Günaydın Ceren, iyi yayınlar.
Pınar teşekkür ediyorum. Galatasaray Ankaragücü yenilgisinin ardından Galatasaray'da neler yaşandı? Senin aktaracakların neler? Seni dinliyoruz.
Ceren, Galatasaray aslında son haftalarda son 5 haftadır üst üste galip gelemiyor. Dolayısıyla da artık yaşanan gelişmeler birbirinden pek de farklı değil Sarı Kırmızılılarda. Zaten yeni yönetim de göreve geldiğinde teknik direktör Hagi ile birlikte bundan sonra bu sezon için değil gelecek sezonlar için çalıştıklarını söylemişlerdi. Dolayısıyla da Galatasaray'da her ne kadar alınan yenilgiler moral bozsa da Sarı Kırmızılılar bundan fazla etkilenmemeye çalışıyorlar. Ancak teknik direktör Hagi'nin Ankaragücü maçı sonrasında futbolcularını gerek basın toplantısında gerekse soyunma odasında sert bir dille eleştirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla da gelecek sezon için Galatasaraylı futbolcular biraz daha farklı, daha fazla çalışmak zorunda gibi gözüküyor şu andan teknik direktör Hagi'nin yaptığı açıklamalara ve futbolculara yaptığı konuşmalara göre. Sarı Kırmızılar Ankaragücü maçının ardından dün sabah hemen hafta sonu oynayacakları Denizlispor maçının hazırlıklarına başlamışlardı. Bu Ankaragücü maçı öncesinde sakatlıkları bulunan futbolcuların bir kısmı dün sabah yapılan antrenmana katıldı. Volkan hastalığı nedeniyle Ankaragücü maçında forma giyememişti. Protezde sakatlığı nedeniyle bu iki futbolcu dün sabah yapılan antrenmanda takımla birlikte çalıştı. Ancak Berkant ve Orhan Akın sakatlıkları devam ediyor. Her iki futbolcu da dün sabah takımdan ayrı çalıştılar. Tedavilerine devam ediliyor dedik. Hafta sonu Cuma günü oynanacak karşılaşmaya yetiştirilmesine çalışılıyor. Bu iki futbolcunun da Galatasaray'da kırmızı kart gören Ayhan ve sarı kart gördüğü için cezalı duruma düşen Mondragon hafta sonu Cuma günü oynanacak Denizlispor maçında forma giyemeyecek. Sarı kırmızılı futbolcular Denizlispor maçı hazırlıklarında bu akşam yapacakları antrenmanla sürdürecekler Ceren.
Pınar teşekkür ediyorum, sana da kolay gelsin. Sırada Vatan Gazetesi var sevgili izleyiciler. Vatan Gazetesi Rize demledi, Kartal içmedi manşetini atmış. Fenerbahçe'nin 3 puan kaybettiği haftada Beşiktaş bu ikramı reddedip Gençler Birliği ile berabere kaldı. Şampiyonluk baskısı yüzünden ilk 50 dakika eli ayağı tutmayan siyah beyazlar Cordoba'nın iki saçma hatasıyla 2-0 geri düştü.
Bunu nasıl vermezsin? Dakika 75 Sergen 6 pasta topa vuracakken Ümit kolundan çekip düşürdü. Hakem bu bariz penaltıyı çalmayınca Lucescu ve Sinan Engin çıldırdı. Sergen'i çektim penaltıydı. Ümit 75. dakikadaki kader anında penaltı yaptığını itiraf ederken Sergen ateş püskürdü. Demirlek bırakmalı. Hakem penaltıyı verebilirdi. Ağzıma geleni söyledim. Sergen'in ve Ümit Bozkurt'un açıklamaları yer alıyor. Ölmek isteyen gelsin, bravo Aziz Yıldırım. Dünkü karşılaşma ile ilgili haberler bu şekilde. Hemen yan tarafa baktığımızda Mustafa ve Deniz'e teklif. Beşiktaş Transfer Komitesi Başkanı Muzaffer Nasıroğlu ve Deniz Atalay'ın geçen hafta Mustafa Özkan ve Deniz'i resmen İlhan Cavcav'dan istediği ortaya çıktı. Az önce de Atakan bizlere bu haberi aktarmıştı sevgili izleyiciler. Yanal milli takımdayım. Gençler Birliği'nin hocası bugün Haluk Ulusoy'la masaya oturuyor. Yanal Beşiktaşlılara bu iş bitti, federasyonla anlaştım şeklinde konuşmuş. Ekibimle gelirim, Yanal tamamdır. Beşiktaş taraftarı Lev'ı alkışla andı. Ve hemen iç sayfalara baktığımızda Fenerbahçe ve Galatasaray ile ilgili haberler yer alıyor. Aval aval bakıyor. Ankaragücü yenilgisi sonrası Galatasaray kaptanı Bülent çileden çıktı. Ömer'e adam elini kolunu sallıyor, sen bakıyorsun böyle gol mü yenir? Suat'a bu ne şımarıklık, Mondragon'a bir daha asla kimseyle kavga etmeyeceksin. Açtı ağzını yumdu gözünü, Gürsoy müdahale etti. Bu haberin alt başlıkları bu şekilde. Mondragon bu yumruk son, Ergun Gürsoy hareketleri Galatasaray'a hiç yakışmıyor. Gereği neyse yapılacak. Kaleye Aykut geçecek. Sarı kırmızılı takımda gelecek sezon kaleyi büyük olasılıkla Aykut koruyacak. Ve hemen altına baktığımızda Fenerbahçe ile ilgili haberler yer alıyor. Thomas'a zorunlu af. Fenerbahçe'de Adana maçında formasını yere attığı için kadro dışı kalan Hırvat futbolcu şimdi kurtarıcı oldu. Defanstaki sıkıntıları ortadan kaldırmak isteyen Daum Samsun karşısında Thomas'ı 11'e alıyor. Fener onsuz zorlanıyor. Petkov kulübeye. Kaptan da ders çalışıyor. Fenerbahçe'nin maç kasetlerini alıp evine kapanan Ümit Özat'ın hataları bulup arkadaşlarını uyardığı ortaya çıktı. Ve sırada Turkcell'in haftanın golü yarışması var sevgili izleyiciler. Turkcell'in iletişim sponsoru Turkcell'in haftanın en iyi golü yarışması futbol severlerden büyük ilgi görüyor.
Turkcell Futbol Ödülleri haftanın golü yarışması devam ediyor. İşte haftanın adayları.
Seçtiğiniz golün kodunu yazın, 3699'a kısa mesajla yollayın. Büyük ödül 137 ekran, Vestel Televizyon ve Lig TV'li ZAP paketi. Ayrıca oy gönderen 1000 kişiye Çubuğu Tribün paketi hediye. Bu yarışmanın tüm geliri Milli Olimpiyat Komitesi'nin ücretsiz spor okulları projesine bağışlanmaktadır.
Bu görüntülerle birlikte Günaydın Futbol'un bugünlük sonuna geliyoruz sevgili izleyiciler. Ama Lig TV'de futbol heyecanı bitmiyor. Saat 14'te futbol gündeminde sizlerle birlikte olacağız. Ve yarın yine aynı saatte saat 10'da Günaydın Futbol'da sizlerin karşısında olacağız. Şimdilik hoşçakalın efendim.